PRP kelime anlamı trombositten zengin plazmadır. PRP tedavisi ortopedik rahatsızlıklarda son zamanlarda sıklıkla kullandığımız bir yardımcı tedavi yöntemidir. PRP nasıl hazırlanır? Hastamızdan alınan kan özel bir tüpe aktarıldıktan sonra yaklaşık 10 ila 20 dakika santrifüjden geçirilip kan hücrelerinin içerisindeki trombositler ayrıştırılır. Ayrıştırılan bu trombosit hücreleri farklı bir tüp alındıktan sonra hastamızın hastalıklı bölgesine uygulanıp iyileşme hızını artırmaya çalışmaktayız. Özellikle kas, tendon ve kıkırdak rahatsızlıklarında son zamanlarda sıklıkla kullanmaktayız. Özellikle omuz bölgesinde, rotator kaf tendinopatilerinde, dirsek bölgesinde halk arasında tenisçi dirseği diye tarif edilen lateral epikondilitte, ayak bölgesinde aşil tendon yaralanmalarında, aşil tendinitlerde ve özellikle de diz erken evre kireçlenmelerinde PRP tedavisini uygulamaktayız. PRP tedavisi yaklaşık 1 ila 2 hafta aralıklarla 3 ila 4 seans uygulanmakta ve etkinliği 1 ila 2 yıl kadar sürmektedir.